Arkadaşlar merhaba, bu videoda sizlere Minecraft Pocket Edition için One Block modunu nasıl indirip oynayacaksınız onu göstereceğim. M C P Master uygulamasınız. Uygulamanın linki de aşağıda, siz de hemen ücretsiz bir şekilde Play Store'dan indirebilirsiniz. Bizim yapmamız gereken şey arama kısmına girip şurada İngilizcesini yazmak. One Block yazıyoruz. Ve burada bakın haritalar, yapılar, eklentiler. Evet, harita kısmındayız. Tabii ki birçok farklı mod falan var ama benim bu videoda göstereceğim şu Minecraft in One Block yazıyor ya üçüncü sıradaki bu mod. Bizim yapmamız gereken Minecraft oyna demek. Burada oyna butonuna basıyoruz. Ardından oyunu seçiyoruz. Oyunumuz açılıyor şu an. Evet, şu an içe aktarım yapıldı. Biraz bekledikten sonra az bir şey kendine içe aktarımını yapıyor. Buradan direkt oynaya bastığımız zaman gördüğünüz gibi hayatta kalma modu var. Buna basıyoruz. Buradaki şeyi okeyliyoruz. Bu şekilde başladık. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Birkaç defa blok kıracağız şimdi. E, oyun başlayacak zaten kendiliğinden. Chest'i de kıralım. Moblar falan açıldı. Evet, yazılar gelmeye devam ediyor. Böyle biraz blok kırdıktan sonra gördüğünüz gibi e, ekrana yazılar geldi ve oyunumuz bu şekilde. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi linkler aşağıda, indirmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.